Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 2 haftada %33 oranında kar al, sonra hisse değiştir demişiz. Bunun detayına ineceğiz. İnmeden önce yasal uyarımızı hatırlatmakta fayda var. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını da okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, neye göre 2 hafta, neye göre %33 hemen söyleyelim. Öncelikle hissemizin adı AGESA Hayat Emeklilik Hissesi. Hissemizde bir kanal yapısı bulunmakta. Bu kanal yapısı 2024 ikinci aydan bugüne kadar gelmekte. Yani bir seneden beri hissemiz kanal yapısına uyum sağlamakta. Fakat tabii bu uyumu yaparken yarı yolda döndüğü de olabiliyor. Yukarı çıkarken veya aşağı inerken. Ama günümüz şartlarına göre konuşacak olursak hissemiz zaten epeyce bir zamandan beri yatayda beklemiş. Ocak ayının 3'ünden beri yatayda ilerleyen hissemiz son zamanlarda bir miktarda düşmüş arkadaşlar. Son düşüşünde ne kadar düştüğüne bir bakalım. Son düşüşünde hissemiz 18 gün içerisinde %21'lik bir oranda düşüş gerçekleştirmiş. İşte artık yukarıya doğru da yöneldiğini görebiliyoruz. Zaten biz bu seviyeye geldikten sonra yukarı yöneleceğini tahmin etmiş idik. Neden? Çünkü daha önce bizim zemin çizgimiz çizili idi arkadaşlar. Daha önce 1, 2, 3, 4 kere falan bu zemin çizgimize dokunmuşuz ve yukarı yönelmişiz. İşte benzerini tekrar etmiş, şu an tekrar ediyor arkadaşlar. 4 günden beri hissemiz yükselişte. Bu yükselişini sürdürmesini temenni ediyoruz. Biz geleceği göremeyiz ama işte ümit edebiliyoruz. Gelecekte hissemizin yapması gereken hareketle alakalı. Şimdi mouse'umuzu aldık, yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken 172,10 seviyesine ulaştığı takdirde bize kazandırması gereken rakamın %32,6 seviyesinde bir kar getirisi sağlayacağını söyleyebiliriz. Ama tabii bir günde bu kadar oranı yapamayacağına göre ilerleyen günlerde bu hissemizin seviyesi 132, 172,10 değil de atıyorum 172,60, 170, 170, yani 173, 173,40'lara falan gidebilir zaman içerisinde. Ne kadar süre içerisinde ulaşmasını bekliyoruz? Onu da hissemizin geçmişteki hareketlerine bakaraktan söyleyebiliriz. Örneğin Geçmişe gittik. Aldık cetvelimizi elimize ve 15 gün kadar ileri gittik arkadaşlar. Yükselişe geçtiği dönemde 15 gün içerisinde %35.75 yaptığını görebiliyoruz buradan. İşte benzeri bir hareketi %32, 33, hatta 36-37 oranında bir yükseliş önümüzdeki günler içerisinde yapma ihtimali, potansiyeli AGESA Hayat Emeklilik'te var diyebiliriz arkadaşlar. Evet, umarız dediğimiz gibi öngörümüz çıkar. Yatırımcısını da mutlu eder diyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.